Kenar uzunlukları üç yüz yirmi santimetre ve yüz yirmi santimetre olan dikdörtgen biçimindeki halının üzerinde aşağıdaki gibi birbirine eş olan eşkenar dörtgen biçiminde desenler vardır. Bu eşkenar dörtgenlerin bir kenarının uzunluğu kaç santimetredir? Ee, ilk olarak eşkenar dörtgenin özelliklerini hatırlayacak olursak eşkenar dörtgende dört kenar uzunluğu da birbirine eşitti. Eşkenar dörtgenin köşegenleri birbirini ortalar ve dik keserdi. Yani şu iki uzunluk birbirine eşit, bu iki uzunluk birbirine eşit ve köşegenlerinin oluşturduğu açı doksan dereceydi. Şimdi sorumuza geri dönelim. Burada bize dikdörtgen şeklinde bir halı verilmiş. Bu halının üstünde de eşkenar dörtgen şeklinde desenler var. Bize şu uzunluğu üç yüz yirmi santimetre vermiş. Burada e, toplamda dört tane eşkenar dörtgenin köşegeni var. Bu dört tane eşkenar dörtgenin köşegen uzunluğu bize üç yüz yirmi santim olarak verilmiş. Ben bunu dörde bölersem bir tane köşegen uzunluğunu bulmuş olacağım. Yani burası seksen santimmiş. Burası da seksen santim. Burası da seksen. Burası da seksen. Çünkü bu eşkenar dörtgenler birbirine eş. Şöyle eşkenar dörtgenlerin diğer köşegen uzunluklarını çizdiğimde burada iki tane eşkenar dörtgenimiz var. Ee, bu uzunluk bize yüz yirmi santim olarak verilmiş. Ben yüz yirmiyi ikiye bölersem eşkenar dörtgenin diğer bir köşegen uzunluğunu bulmuş olacağım. Şu uzunluk altmış santim, bu uzunluk da altmış santim. Ben bu eşkenar dörtgenimi buraya çizmek istiyorum. Bu şekilde. Bu köşegenini çizeyim. Bu köşegenin uzunluğunu seksen santim bulmuştuk. Diğer köşegenin uzunluğunu da altmış santim bulmuştuk ve köşegenler birbirini dik kesiyor demiştik. Aynı zamanda ortaladığı için bu uzunluklar birbirine eşit. Bu köşegenini seksen santim bulduğumuzdan burası kırk santim, burası da kırk santimdir. Diğer köşegenimizin uzunluğunu altmış santim bulmuştuk. Burası otuz santim, burası da otuz santimdir. Bize eşkenar dörtgenin bir kenar uzunluğunu soruyor. Yani şurayı bulmamızı istiyor. Ben buradaki üçgeni buraya çizmek istiyorum. Şu şekilde dik bir üçgenimiz var. Bu uzunluğumuz kırk santim. Bu uzunluğumuz otuz santim. Biz burayı bulmak istiyoruz. Ben buraya x demek istiyorum. Burada Pisagor bağıntısını uygulayacak olursak x'in karesi otuzun karesi ile kırkın karesinin toplamına eşitti. Buradan x karemiz dokuz yüz artı bin altı yüze eşit olur.
Bu da iki bin beş yüze eşittir. Biz x'i bulmak istiyoruz. Her iki tarafın karekökünü alacak olursak x'imiz buradan elli çıkar. Cevabımız A şıkkı elli olur.